Şimdi Altılı Masa'dan Milliyetçi Hareket Partisi'ne geçelim. Geçenlerde Mersin'de bir miting gerçekleşti. Akdeniz'in en kalabalık mitingi diyebiliriz bunu. Ve e, Devlet Bahçeli'nin açıklamaları genelde Altılı Masa üzerinden oldu. Siz takip ettiniz mi?
Milliyetçi kesim e, çok başka bir noktada.
Mesela bu arada geçen de, geçenlerde dediğim bayağı oldu. Yine Milliyetçi Hareket Partisi'nin Bursa'da da mitingi olmuştu ve kalabalık olmamasından konuşmuştuk.
Şimdi şöyle, Milliyetçi Hareket Partisi ve milliyetçi kesim Mersin'de bir miting yapmamıştır. Bakın bu miting değil. Yani siz Mersin'de Milliyetçi Hareket Partisi miting yaptı diyorsanız ben şunu sorarım. O zaman Bursa'daki neydi? Milliyetçi Hareket Partisi Mersin'de bildiğiniz zirveye oynamıştır. Bildiğiniz milyonlarla sahnede, sahada ben varım demiştir. Bir yeniden doğuştur bu. Ben geliyorum demektir. Bunu sadece bir miting gibi cılız bir kelimeyle bunu şekillendiremeyiz. Milliyetçi Hareket Partisi, tekrar söylüyorum, Mersin'de Sayın Devlet Bahçeli önderliğinde, liderliğinde yeniden doğuşun, karar netin resmini çizmiştir. Ve bir sonraki gün paylaşılan Kızıl Elma fotoğrafı Sayın Bayraktar'la beraber. Benzer algı üzerinde. Bakın demek ki bu millet Kızıl Elma yolunda Milliyetçi Hareket Partisi liderliğinde iktidara yürüyor. Bakın AK Parti ciddi anlamda kan kaybediyor. AK Parti'nin kan kaybetmesiyle Altılı Masa'nın kan kaybetmesinin gerekçeleri aynı. İkisi de aday belirleyemiyorlar. Yani Altılı Masa milletvekili adaylarında ve mevcut milletvekillerinde kesin, kesin, yani kesin kes benim adaylarım bu diyemiyor. İnsan beş yıldır, yani bir seçim dönemidir elinde tuttu işte Bursa'daki on bir milletvekilinin kefil olamaz mı ya? Bir e, siyasi parti, benim arkadaşlarıma ben güveniyorum. Onlarla tekrar sahaya ineceğim. Biz onlarla on bir kişi çıktık. Bu sefer on iki olacağız, on üç olacağız diyemiyorsa ki diyemiyor. Değişim konuşuluyor, değişim isteniyor. E, Milliyetçi Hareket Partisi'nde de İsmet Büyükataman, Sayın İsmet Büyükataman'la beraber Sayın Mustafa Hidayet Vahapoğlu liste başı olarak tekrar seçime gidiyorlar. Milliyetçi Hareket Partisi lider belli, karar belli diyor. Karar net diyor. Mersin'de dediğiniz gibi Mersin Milliyetçi Hareket Partisi'nin kalesi değil. Bakın çok önemli bir nokta bu. Milliyetçi Hareket Partisi'nin kalesi değil ama Mersin Akdeniz'in kalbi.
Evet.
Ve Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ne diyordu? Toroslar'da diyor, bir yörük çadırında duman görüyorsanız, orada bir aş pişiyorsa, orada bir ocak pişiyorsa korkmayınız. Bu ulus çökmez. İşte bu Mersin'de Akdeniz'in verdiği mesajdır. Akdeniz'de verilen mesaj Amerika'yıdır. Yandaşları olan Fransa'yadır, İngiltere'dir, Yunan'dadır. Kısacası tüm sömürgecileridir. Akdeniz'de insanlarımız demişlerdir ki ne mutlu Türk'üm, yarınım Türkiye. Ki yılımızda Türkiye yüzyılı.